Arkadaşlar pardon, kapattım. İlk video ve ikinci videoya başlamak yapacağım. İlk soft videosu olarak paylaşacağım. Hmm, oradan, oradan ilk önce onu paylaşacağım. Sonra da ona bakabilirsiniz. Sonra gelip paylaşmakta. Şimdi oradan hop bir bas. Hadi hadi. Ha, doğru yalan basın. Ee, renkli. Kim geldi? Ses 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 ses. Um, Titi Titi. Titi evet. Titi geldi. Eder Hazard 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 Hazard. Ya da Drogba Drogba Drogba. Hadi Drogba ya. Drogba gelirse çok iyi olur. Arkadaşlar Drogba gelsin. Ya kaleci Arisa Kepe Kepe. Drogba da iyiydi ya. Hmm. Bakayım orada. Hmm, tamam.
Manifest, manifest my destiny.
Aç. Açtım. O idi. İki tane mi gelecek? Ha, bir tane tamam. M sekiz sekiz sekiz. Evet, dediğim gibi. Oyun planı böyle. Ama otomatik seçtirdiğimde çok bir şey vermiyor. Kaleci Neuer bayağı güzel. Ama sonra biraz böyle sıra biraz tabii ki tamam, hop sen de gel. Tamam. Bak bir Başlıyorum. Başlangıç kafamızda. Şöyle ben oynayacağım. Türkçe spiker ile oynuyor.
Bu güzel akşamı ekranlarınıza taşıdığımız yayınımızdan hepinize hoş geldin diyoruz. Keyifli bir futbol gecesi için hava oldukça uygun.
Arkada Türkçe spikerle oynuyor.
Katılımın bu kadar yüksek olmasında hava durumunun da payı büyük. Tabii katılım yükselince beklentilerin de büyüdüğü bir gerçek. Bu bölgenin en rağbet gören futbol etkinliğini izleyeceğiz gibi görünüyor.
Bu şurada oynamadığı oyunu.
Beklentiler büyük, ses seviyesi yüksek. Burada futbolun nedenle önemli olduğunu sadece gürültüden bile anlamak mümkün.
Kylian Mbappe. Kalecinin üstüne gitti.
İlk düdüğü kaçıranlar olabilir. Maça başladık.
Hadi hadi kaldı.
Yusuf Sarı vites yükseltiyor.
Çok kasıyor.
İzzet Çelik topu geri alıyor.
Acayip kasıyor.
Palmer. Neymar.
Neymar.
Mbappe.
Mbappe.
Tehlikeli bir vuruş.
Oh.
Sıra dışı bir müdahale.
Mbappe kaleciyi alt ettiğini sanmış olmalı.
Galatasaray ilk köşe vuruşunu kullanacak. Kısa oynamayı seçtiler.
Acayip kasıyor.
Oyuncular bu durumdan pek hoşnut değil gibi. Henüz bir gol sesi çıkmadı.
Acayip kasıyor.
Defansın arkasına. İşte şu!
Defansı.
Topa doğru yarış başladı adeta.
Ya da direkt atayım.
Çok yükseklerden bir kafa. Daha iyisini yapabilirdi. O da bunun farkında.
Büyük bir fırsat kaçtı. Bu şekilde oynamaması gerekirdi.
Ne olur hadi. Yok, verdi pası geldi. Kylian Mbappe yerden Muçi.
Muçi açıkçası pek de sonuç beklenilecek bir hücum değildi. Rakiplerin arasından Thuram güzel oynadı. Kurtulmayı başardı.
Mbappe.
Kaleyi görüp şansını deniyor. Büyük farklı dışarıda.
Gerard şimdi.
Galatasaray kontrataklarda çok güçlü görünüyor. Net, hızlı ve en önemlisi de taktiklerine güvenen bir ekip.
Muçi. Mbappe. İyi yolladı.
Çok kasıyor ya.
Kaleci dışarı çıkışını izliyor.
Yani en azından özgüveni tam.
Çok kasıyor.
O mesafeden denemek herkes yapmaz.
Arkadaşlar benim sesim yok da hem yağmur da yağıyor, yağıyor da. Çok kasıyor telefonu arkadaşlar.
Otamendi.
Hoppa.
Uzakta. Oo, direğe takılıyor.
Bak her dakika Kylian Mbappe'nin vurduğu şutlar ya kaleci ya dışarı ya direkt.
Yusuf Sarı. İzzet Çelik.
Ya da gol.
Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Alvarez pas attı Neuer. Neuer.
Adana Demirspor kesinlikle kolay pas tercih etmeli.
Ernest Muçi.
Hızlıca toplanmaları gerekiyor.
Mbappe. Nicolas Otamendi, Otamendi, Otamendi. Şut denedi olmadı. Ya telefon çok kaçmasa oyun
İzzet Çelik. Kontratağa başlatabilecek mi? Yusuf Barası ileride devam ediyor.
acayip kasıyor ki.
Fırsatı değerlendirmesi gerek.
Harbiden acayip kasıyor.
Deniyor. Ve neredeyse ağları havalandırıyordu.
Çok az farklı bir
Bu koşudan sonra noktayı da koyar diye düşünmüştüm ama başaramadı.
Çok korktum ama Neuer vardı daha kalecide. Kalede Neuer vardı. Sıkıntı. Kaleci on numarasını dokuzlara çıkarttım yeter. Hayır.
Sağ oynuyor.
Normalde bu kadar da kasmıyor ya.
There will be one minute added time.
Neymar.
Geçmeyi başar.
Neymar.
Neymar!
Gol ve gol gol gol.
Ağlarda! Müthiş bir gol!
Usta futbolcudan ilk yarıya muhteşem bir son.
Neymar. Neymar.
Hem takımının hem de taraftarların moralini inanılmaz yükseltmeyi başardı.
Böyle bakıyorum.
Böylece devre arasına küçük ama çok önemli bir avantajla gitmiş olacaklar.
Neymar'a gelen top.
Elinden geleni ardına koymadı. Çok sert.
Neymar, Neymar vurdu ve gol.
Zorlanmıyormuş gibi mi görünüyor yoksa bana mı öyle geliyor? Muazzam bir yetenek ve soğukkanlılık ortaya koyarak enfes bir gole imzasını attı.
Sol tarafa attı. Geçiyorum.
Son uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik.
on dakika, diğeri sekiz dakika, son altı dakika var.
Yalnızca bir gol izlesek de izleyenleri büyüleyen heyecan dolu bir yarı geride kaldı.
İlk yarıyı önde kapatmalarında hücum hattının performansı tabii ki takdire şayan.
Mbappe'ye gelen top, Mbappe yine.
Ancak orta sahadaki oyuncuların maç boyu yaptığı işleri de kimse göz ardı edemez.
Oh be.
Gerçekten haklarını vermek lazım.
Ya telefon kasma, kasma, kasma.
Galatasaray ilk yarının kazanan takımı olarak soyunma odasına bir farklı üstünlükle gitti.
Telefon çok sıcak.
İkinci yarıda birlikteyiz.
Galatasaray güzel bir gün geçiriyor. Ekip performansını sürdürüp farkı açmak için iyi bir fırsata sahip.
Şutu gönderdi. Yerden sert bir vuruş.
Topu kontrol ederek yerden vurulan şutları görmeyi seviyorum aslında.
Hop, hadi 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 ver pası.
Yusuf Sarı.
Tamam, ilk önce topla.
Evet, baskıyı kafalarına koymuşlar. Yüksekten şut şansı. Başarısız bir deneme.
Oh, çok korktum. Gol girecekti. Biraz böyle bekleyeceğim. Zamandan yiyeceğim. Verdi pası.
Daha ileriye gönderdi.
The attendance for this match was seventy-one thousand eight hundred ninety-eight.
Otamendi. Tehlikeli bir vuruş.
Otamendi.
Çok sert vurdu.
Son yirmi
Kaleci şaşkın. Müthiş bir vuruş.
Son yirmi dokuz dakika aynı taktik ile.
Ağır baskı meyvelerini verdi. Yusuf Barası. Kaleciyi şaşırtmak istedi ama hedefini bulamadı.
Gol.
Doğru seçimi yaptığına şüphe yok ama doğru sonucu alamadı.
Hadi lan telefon çok koşma ya. Acayip koşuyor.
Mbappe tüm baskının odağında gibi duruyor.
Evet, o gerçekten maçta fark yaratabilen bir oyuncu.
İyi yolladı. Çok da korkuttu diyemeyeceğiz.
Yani bence güzel vurdu. Rakibin savunma hattını daha ileri çekebilmek için bilerek yapılmış bir vuruş olabilir.
Gol.
Neymar. M şut deneyecek.
Mbappe.
Mükemmel. Tepki vermekte hiç gecikmedi.
Mbappe çok da kötü oynadı diyemeyiz açıkçası.
Mesaj açık. Top geçer, adam geçmez.
Hadi. Hadi lan.
Beklenen gol ilk devrenin son anlarında geldi. Maçta bir sıfırlık skor var.